2019 sonrası bu seçimlerde alınan başarıyı, HDP'nin başarısını AKP iktidarı aslında yine kayyum politikasıyla yok etmeye çalıştı. Ve bu 2019 sonrası yaşanan kayyum aslında ikinci kayyum politikası olmuş oldu. Ve 31 Mart'taki yerel seçimlerde 2024 yılında yaklaşık bir yıl önce yine bir yerel seçim atlatmış olduk ve bu sefer DEM Parti olarak bu seçimlere girmiştik. Ve DEM Parti ciddi anlamda bir başarı elde etti. İki defa kayyum atanmasına rağmen halkımız partisine sahip çıktı. Yerel yönetimlerde DEM Parti belediyeciliğini tercih etti. Ki biz her zaman söylüyoruz, bizim belediyecilik anlayışımız tamamen halktan yana, doğadan yana, kadından yana bir belediyecilik anlayışıdır ve halkımız da bunu tercih etti. Diğer partilerde olduğu gibi ranttan daha fazla kazanmadan yana bir anlayış kesinlikle yoktur. Ve bu kayyum politikası aslında AKP iktidarının bir nevi Kürtlere bakış açısının nasıl olduğunu biz görmüş olduk ve aslında tam da demokrasiyi yok sayan bir anlayış haline dönüştü. En nihayetinde demokrasilerin ortaya çıkardığı somut tek bir şey var, o da seçimdir ve sandıktır. Halk kendini yöneteceği kişileri sandıkta, seçimde belirleyerek seçer. Peki bu kayyum politikaları olduğu sürece biz demokrasiden bahsedebilir miyiz? Edemeyiz. Çünkü halkımız kendini yöneteceği kişileri seçemiyor. Aslında bu kayyum politikaları artık çok ciddi bir sorun haline geldi. Aslında şöyle de olaya bakmak lazım. 2016 yılından beri Kürtlere yönelik bu kayyum politikasına tüm ülke, tüm muhalefet ses çıkarmış olsaydı bugün kendileri de aynı sorunla karşı karşıya kalmazdı. Ki bugün görüyoruz ki CHP'nin bazı belediyelerine de kayyum atandı. Artık bu kayyum politikası aslında sadece Kürtlerin ya da DEM Parti'nin sorunu olmaktan çıkmış durumda. Tüm Türkiye'deki siyasi partilerin bir sorunudur ve bunun yanında da bir demokrasi sorunudur, özgürlük sorunudur, adalet sorunudur. Yani artık bu kayyum politikası sadece Kürtlerin ya da DEM Parti'nin sorunu değildir. Bir de şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Çünkü AKP iktidarı son yıllarda yanlış ekonomik politikaların sonucunda bir sıkışmışlığa geldi. Çünkü şu an çok derin bir yoksulluk var. Halkımız ciddi anlamda geçinemiyor. Buna bağlı çok ciddi sorunlar yaşıyor. Bu açlık ve yoksullukla ilgili sorunların artık konuşulamaması için de kayyum politikalarıyla gündemi değiştiriyorlar. Bu da kayyum politikalarının bu kadar sık uygulanmasının bir diğer nedeni olarak değerlendirilebilir. Var. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın olayı var. Şimdi söz konusu Kürtler olunca, DEM Parti olunca muhalefet uzak kalıyor. Yani en nihayetinde şunu söyleyebiliriz. Bugün mesela HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş 9 yıldır cezaevinde tutuklu, haksız bir tutuklama kararı var. AYM'nin bir kararı var tahliye edilmesine yönelik. Ama bu konuda muhalefet mesela yeterince sesini çıkaramıyor. Ama geçenlerde Ümit Özdağ tutuklandı. Tüm muhalefete bakıyorsunuz ki bununla ilgili ses çıkarabiliyorlar. Bu tutukluğa itiraz edebiliyorlar. Aslında burada muhalefetin içerisinde bile demokrasinin yeterince yeşermediğini görüyoruz. Kürtler söz konusu olduğunda herkes bir köşeye çekiliyor. Kafasını kuma gömüyor maalesef. Bu konuda da daha önce 2016'da ilk kayyum politikası ortaya çıktığında, Kürtlerin belediyelerine kayyum atandığında muhalefet yeterince ses çıkarmış olsaydı iktidar da bu kadar kolay tüm belediyelere kayyum atayamazdı. Tabii bir çözüm sürecinin olduğu konuşuluyor ama daha herhangi bir isim konulmamış ve bir süreç de başlamış durumda değil. Şu an bir görüşme trafiği devam ediyor. Bir açıklama gelecek İmralı'dan ve asıl bu açıklamadan sonra aslında ne olacağı, nereye gideceği, bu işin nereye evrileceği o açıklamadan sonra belli olacak. Şu an açıkçası bir sürecin başladığını ben de düşünmüyorum. Ama şöyle bir durum var. O süreç başlarsa eğer iktidar kendince belli bir talebi olacak. Ve muhalefet, HDP, DEM Parti geleneği de bir talepte bulunacak. Çünkü uzun zamandır Kürtler büyük bir baskı altında, birçok arkadaşımız haksız yere cezaevinde. Bunların serbest bırakılmasına ilişkin talepler olacak. Her iki taraf da masaya oturduğunda elini güçlendirecek hamleler yaptığını düşünüyorum. Ki şu an AKP iktidarında her gün yeni gözaltılar, yeni tutuklamalar yaptığını görüyoruz sadece. Artık bu çevrede Kürtler de değil, Kürtler dışında da çıkmış durumda. TÜSİAD'a yapılan işte açılan davalar, gözaltılardan, işte sendikal hareketlerdeki kişilerin üzerindeki baskılar, gözaltılardan, gazetecilere yönelik baskı ve gözaltılardan aslında toplumun tüm kesiminde muhalefet kendine muhalif olarak gördüğü her kesimde bir baskı politikası uyguladığını görüyoruz. Bu da yine AKP politikalarının bir sıkışmışlığını gösteriyor. Çünkü bu uyguladığı politikalarla daha fazla ilerleyemediğini aslında kendileri de görüyor. Bu nedenle artık hatırlarsanız 2015 1 Kasım'da yine bir kaos ortamı yaratıldı. İşte 400 vekili verin bu iş bitsin söylemleri olmuştu. Bu baskı politikalarla kendi iktidarını devam ettirmeye çalışıyor. Ama en nihayetinde bunun bu şekilde olmayacağı ortada. Bu zamandır ciddi anlamda demokrasinin askıya alındığı, hukukun işlemediği bir süreç yaşıyoruz. AKP kendi kadrolarını, kendi hakim savcılarını, kendi bürokratlarını yetiştirdi.
Yargının da siyasal bir süreç içerisinde yürüdüğünü, bağımsız olmadığını görüyoruz ama ülkenin bu şekilde daha fazla yönetilemeyeceğini hepimiz biliyoruz. İktidarın bu politikası varsa tabii ki bize de bunun karşısında durmak ve mücadele etmek düşüyor. Tabii sadece bu Kürtlerle de olacak bir durum değil. Tüm muhalif kesimin bir araya gelip bu iktidara artık bir dur demesi gerekiyor. Ama bunun da maalesef her zaman öncülüğünü Kürtler yapmış oluyor. Şunu söyleyebiliriz sonuç olarak: mücadele edeceğiz. Yani biz şunu biliyoruz ki kaybedilmiş tek mücadele terk edilmiş olan mücadeledir. Onun için biz mücadelemizi terk etmeyeceğiz. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Demokrasiyi ve hukuku bu ülkeye getireceğiz.